Kadar devam ederiz. Sonra bitiririz. Yorulmaya başladım çünkü. Yayınlarda oynayacak mısın? Valla plan o. Yayında şey yapmak. Oyunu baştan sona hikaye modunu bitirmek. Yayın dışında yan görevleri yapacağım. Yayında ana görevleri yapacağım. Oradan ilerleyeceğiz. Amaç o en azından, bakalım. Fast travel yapabilir misin? <clears throat> Abi loop yapmayı kullan artık. Ne loop yapmak ne lan? Oyun şimdiye kadar nasıl? Aynı. Aynı. Yani ilk oyunda bayağı aynı. Elgato'yu kapatamıyorum bu arada. Elgato'yu neden kapatamıyorum? Elgato neden kapanmıyor? Lütfen bana bilgisayarı resetmek zorunda bırakma ya. Dost uçma özelliği çok tatmin edici gözüküyor. Güzel ya. Uçma özelliği ben sevdim yani. Eğlenceli. Touchpad'i sola kaydır diyorlar. Kaydırdık zaten. Can't open dedi. Açık dünyada geçebiliyorsun diğer Spider-Man'in yerdeyken. Dalış yap, R2 ile basılı tut. Ağla 360 derece dönüyor karakter. Okey. Yaparız. Elgato açıldı mı? Elgato açıldı. Umarım seste bir sıkıntı yoktur.
Mantıklı.
Arkın Arıkan hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Elgato. Umarım seste sıkıntı yoktur. Sanki var gibi gene.
Man, I can't believe Mr.
Var gene. Gene var.
Atlas is gonna be here at BV.
Gene var ya.
Maybe one of those scholarships has my name on it. If he likes my sound.
Benim bilgisayar resetlemem lazım düzelmesi için de.
Hey, Miles, over here!